Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle oynayacağız.
Bugün Brawl Stars çekeceğiz. Yanımda Kaan var. Hadi Kaan. Oyunu başlayalım.
Tamam, başlayalım.
İkimiz çok proyuz bu arada.
Evet arkadaşlar.
Başlat.
Şimdi başlatıyorum ben de başlattım. Hazır oldum. Ben de hazırım.
Tamam Kaan.
Kuzen Ahmet de hazır. Şimdi Ahmet'le güzel. Şimdi turumuza başladık.
Bir hemen süperlerimizi gösterelim arkadaşlara.
Dur ben de ben de açayım.
Bunlar var.
Ben de ben de Kuzen Ahmet'ten biraz ve Ahmet'tekiler biraz daha ezikçi ama ama Ahmet'inkiler de güzel.
Evet.
Bende de şunlar var şöyle. Üç tane bunlar.
Arka, dal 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 şurada Poco var.
Aldım. Poco'yu aldım ben.
Tamam. Mortis Mortis.
Mortis zor. Mortis birazcık ben aldım.
Şunu al şunu al şunu al.
Mortis'e dalıyorum ama
Bu ilk videom, çok heyecanlıyım.
şimdi Ahmet'le geliyor gidiyoruz o Mortis'in peşinden.
Mortis neredesin? Dü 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 dü.
Mortis bir yere kaçtı. Nerede Mortis'ler?
Bilmiyorum ki.
Aa, ben şurada şeyi aldım. Levli ve Lovely.
Levile Lovre. Poco ya, Poco çok zor.
Yo. Şöyle alıyorum ben onu. Dur.
Poco canımı az yaptı.
Ama
Mortis arkasından geldi. Ben saklanıyorum.
ben aldım Mortis'i de.
Şu şu şu. Şuradan dal dal dal.
Adamlar adamlara gittik de aldık ama adamlar da bizi de alır.
Öldüm ben.
Ben de öleceğim galiba.
Kaan'ı izliyoruz. Hadi Kaan.
Dur ben onu alayım şuradan. Alamadım. Kaç kaç kaç. Çok kötü adamlar geliyor.
Abone olmayı ve like at, like atmayı unutmayın.
Aynen. Arkadaşlar iki atın ki bizi sevindirin. Benim de YouTube kanalım var. Adı Brawl Stars T V. Ba- bana da abone olmayı unutmayın.
E, bana da abone olmayı unutmayın.
Ahmet yine öldü arkadaşlar. Beni izliyorsunuz.
Ben bu karakterle biraz kötü oynuyorum da yeni bir karakter alacağım. Şuraya bir de Rowle gıcık kaptım. Ölüyor, canlanıyor.
Ahmet ben öleceğim galiba.
Tamam. Hayır hayır hayır.
Git al benim şeylerimi.
Dal dal dal.
Levli ve Lovely'yi öldür. Hadi.
Öldürdüm ve birinci.
Şimdi yendik. Yendik. Çok güzel yendik hem de.
Evet.
Adamlara birazcık tozumuzu yutturduk.
Evet arkadaşlar.
Şimdi kupalarımız da geldi.
Ben karakterimi değiştiriyorum.
Ben de değiştireceğim arkadaşlar.
Şöyle ben de
Hangi karakter olsam? Crow mu olsam?
ben ben şey olacağım ya.
Ben Crow olacağım.
Çok da endişelenmeyelim. Ben şöyle bu olacağım.
Tamam. Bu arada bizim karakterlerimiz çok güzel.
Evet. Arkadaşlar biz Ahmet'le kulüp kurduk. İkimizin kodlarını da söyleyeceğiz. Or- oraya da katılabilirsiniz.
Evet.
Şimdi turumuz başlıyor. Başladık. Ahmet.
Ne?
Ahmet. Şuradakilere gidelim dalalım.
Benim en sevdiğim karakterlerden birisi Crow.
Ama çok da pişman oldu Ahmet aldı.
Evet. Bence en, en güzeli bence Spike. Bazıları en güzeli Leon diyor ama bence en güzeli Spike. Spike'da deneme turu yaptım.
Aynen.
Bayağı öldürdüm. Crow'da da öldürdüm ama galiba heyecandan öldürmüşüm. Aslında ama Crow çok da güçlü değil. Ama hiper şarjı olunca çok güçlü.
Şurada iki tane kişi var bak. O Ahmet'ten ama adamların bir tane şey var.
Yuh.
Bin canlı bir tanesi de. Bin canlıyı öldürdük ama yenemedik.
Hayır be.
Dördüncü olduk be. Bir kupamız gitti. Arkadaşlar. Arkadaşlar biz Ahmet'le kuzeniz.
Evet. On...
Ama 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 her zaman da buluşamıyoruz.
Evet.
Bazen böyle şimdi anneannemlerde buluştuk.
Evet. Şimdi hangi karakter olsam ben?
Ben de değiştireceğim de Ahmet ben şu olayım ya.
Şu mu olsam? Arkadaşlar bu arada bende şu karakter var. Hangi karakter? Melody de var. Eş var.
Ahmet ben acaba şu mu olsam? Ahmet sence ben şey mi olsam acaba?
sekiz bit olsana.
Yok sekiz bit az önce denedim de yakışmadı.
Oy ben Colette olsam mı? Ol Colette.
Sen Colette mi olacağım? Ben de şey alacağım.
Hangi turu oynayalım?
Ya da bu olmayayım ya.
Şu turu elmas kapmaca oynayalım mı?
Olur. Elmas kapmaca da güzeldir.
Elmas kapmacada ben
Ben şöyle Edgar olayım.
Elmas kapmacada ben şu e, Crow ya da e, ko, şu şu
Frank. Ben Frank olacağım.
ben en, en iyisi ben şu olayım.
Ahmet on, Ahmet'e de Ahmet başlat. Hı. Ahmet arkadaşlar bizim biz en çok kuzenlerimizden Ahmet'le birbirlerimizi seviyoruz. Değil mi Ahmet?
Evet.
<laughs> Adamlar dalma dalma çok kötü dalıyor.
Dur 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 dur. Allah Allah Allah.
Ahmet adam adamlar çok kötü dalıyor.
Ad Ems var Allah'ın Allah. Benim karakterimi çalmışlar. Yuh.
Emz.
De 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 de.
Arkadaşlar Emz de güçlü, o yüzden Emz'den Ahmet korkuyor.
Evet, bazıları korkmuyor ama ha, onun bayağı iyi oynayanlar var. Şu anki kötü oynuyor.
Mesela ben. Aynen.
E, bazıları ama çok iyi oynuyor. Bizde short var.
Aynen.
Short var.
Aynen short güzel dalıyor adamlar.
Kopya, kopyamı öldürdüm.
Şörtü çok iyi benim.
Kopyam da beni öldürdü.
O ne konuşuyor?
Hemen şuraya.
Şöyle arkadaşlar şunu alayım ben hemen oradan. Şu iki tanesini sen bana bir ver bir bakayım zahmet.
Ya.
Ama sen adamları gerçekten çok öldürüyorsun.
Birazdan ben e, şey olacağım. Buz. Bazı kişiler e, buza kurbağa diyor, bazıları dinozor diyor. O, evet.
Evet. Arkadaşlar o aslında ona buz da diyebilirsiniz. Bir adı daha vardı da onu unuttum bakın.
E, böyle sahildeydi. Bu arada.
Onun bir tane daha adı vardı buzdan. Başka ama unuttum bak onu şimdi.
Aa, az kalsın kaybediyorduk. Onların emzini öldürdüm. Az kalsın kazanıyorduk. Öf. Ama ayağı kazanabiliriz. Emzinin üstüne dalabilirim. Sonra da dö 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 dö.
Emzeki değil köpsü. Emzebilirler.
Piper'da. Piper'da.
Piper'da.
Ya ama.
Yenildik ya arkadaşlar. Arkadaşlar ben Ahmet kasa patlatmacı oynayalım mı?
Tamam.
Kapatınca. Arkadaşlar ben
Şu an abimizi çağırıyoruz.
şimdi abi, bir abimizi çağırıyoruz.
Belki o kabul etmez. Hmm, şurada.
Evet, onun bazen gıcıklığı var.
<laughs>
Biraz hasta Ahmet.
Evet. Geçmiş olsun. Geçmiş o iyileşmem için abone olmanız lazım. Söylemesi. Benden söylemesi.
Arkadaşlar bana da abone olun.
Evet. Kaan'la biraz e, şey değil mi? Bu aralar onun ayağı çok ağrıyor. Ayağın düştü okulda değil mi? Okulda fena düştü.
Ya benim şu Frank nerede? Ha?
Frank'i bulamıyor çünkü.
Buldum.
Yarışmamız Yaşar. Yarışmamız Yaşar. Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir atlayış.
Ne olur abone olun. Bizim için.
Ha, dilenci misin ya? Bir sus ya.
Ne susması?
Dilenci tavuk gibisin.
Sensin o tavuk. <laughs> Ben de bu da var.
Arkadaşlar Ahmet'in en sevdiği hayvanlardan biri maymun.
Elmas var. Evet tavuk. Ama birinci en sevdiğim tavuk. Dödü. Şire'yi öldüreceğim. Bu karakterle çok iyi oynuyorum.
Arkadaşlar ben adamları kazıklıyorum da bazen.
Ben adamların kasasına dalıyorum.
Sizin freyiniz var bu arada Ahmet nereden?
Evet.
Oha tam mı vuruyorum adamı?
Bu tur bu tur kazanabiliriz çünkü.
Pardon şarja vurdum.
<laughs> Ama şunu al. Ya ama bizden çalmışlar karakterleri, fark ettin mi?
Aynen, bayağı bir çalmışlar.
Baya. Allah şu Şire, Şirek beni öldürüyor yarım. Frank, Frank. Şirek mi Frank mi anlamıyorum. Aklıma şimdi Fenerbahçe'deki Frank geldi.
Aynen. Frank. Arkadaşlar siz hangi takımlısınız yorumlara. Ben de Beşiktaşlıyım.
Ben Fenerbahçe. Ga, ga,
Ha, o, o ben onu, onu öldüreceğim şimdi. Ben o Frank'lerini öldüreceğim.
Galatas, Galatasaraylı olanlara selam buradan. Siz de seviyoruz değil mi?
Aynen. Ama ya. Ama yine.
Şu kort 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 kort.
Ama adamlar.
Oo çok güzel, çok güzel daldım. Arkadaşlar çok güzel dalmadım mı? Mı? Şuradan Şi, Frank'in öldürdüm, sonra arkandan ma, e, kur, buz geldi, sonra ne arkama atladı, ben de ondan kaçıp kasaya atladım.
Aynen abi çok iyi atladın ya.
Buzun bu arada e, şeyi var.
Yaşar.
Hiper şarjı.
Yaşar. Yaşar mükemmel bir atlayış.
Ya!
Ve yendik arkadaşlar.
Yendik.
Ve kaç kupa alıyormuşuz? sekiz.
Yıldız oyuncuyum.
Evet, çok güzel oynamışız. Kutu geldi arkadaşlar bana.
Görev, görev bitti. Bana da destansı ne çıkıyor?
Bana da destansı. Bana da destansı tıkladım.
E, ka Aa, Bibi'ye ağlama şeyi çıktı. Bu arada arkadaşlar ben de Bibi'nin bakın ne kostümleri var.
Evet. Arkadaşlar ya.
Ben Bibi mi olsam bir tur?
Arkadaşlar Ahmet'le biz her zaman bu karakterime gülüyoruz. Elleri donda.
<laughs> Doğru.
Benim o karakterim her zaman Ahmet'le gülüyor. Ben Emz olacağım.
Son, son iki tur oynayacağız. Sonra arkadaşlar kapıyoruz.
Çünkü arkadaşlar bir de gece oldu.
Evet. Biz şu an
Annelerimizden gizli şu an konuşuyoruz biz sizinle.
evet zor konuşuyoruz. Kapıyı kilitleyerek.
Şu an annemlerin hepsi yattı çünkü.
Hı hı. Ya net kaybettik.
Biz, biz anneannemde kalacağız bugün.
Evet.
Ama annelerimizden gizli Ahmet'le kuzenimle beni yani Ahmet'le aynı odada oturtacakları için o yüzden biz Ahmet'le yatıyoruz ve biraz da şöyle video çekmek geldi aklıma. Her zaman uyku mu çekeceğiz ya?
Arkadaşlar size Oo ben bu arada ben bu karakter benim karakterlerimde Crow var.
Hadi bakalım.
Kaan'ın da Edgar'ı çok güçlü. Hiper şarjını az kaldı almasına. Size bir şey diyeceğim. Enes Batur'ları izlemeyin, bizi izleyin.
Enes Batur biraz çok küfür ediyordu.
Evet. Bir, biz daha bir kere etmedik. En baştan izleyip bakabilirsiniz.
Ahmet'in de videoları güzel, benimkiler de.
Evet. Ben bir benim on tane shorts'um var. Bugün o bugün iki tane.
Benim eski zamanlarımdan iki bin yirmi dörtte ilk girdiğim günde bir video çekmiştim ben.
Evet doğru. Ben şu kasayı da alıyorum. Kasa kasa.
Arkadaşlar bir de abone olun be.
Evet ya.
Bir de en seveceğiniz şey hem abone ve like.
Evet. Abone olun yeter.
Bize öyle. Bize aynen abone like atmasanız da olur ama abone edin.
Evet.
Lütfen be.
Bak biz sizden ıs, o Enes Baturlar gibi ıs, ısrarca istemiyoruz. Abone olun, abone.
Sadece şu anlık istedik. Ama isterseniz ama olun.
Evet biz zorlamıyoruz. Biz iyi insanlarız.
Evet.
Son bir tur oynuyoruz, sonra bay bay diyeceğiz.
Ama bu sefer de çift oynayalım o zaman.
Aga dur bir saniye. Aa, şunu oynayalsak mı?
Yok ya.
Tamam. Ee, shift hesaplaşma.
Bir Edgar'da.
Oha! Bana yeni karakter mi gelmiş?
Hayır.
Ne alaka? Bende var mıydı bende?
Vardı vardı.
Ha.
Arkadaşlar az Ahmet'le biz çok şaşırıyoruz. Ben de ben de durun bir dakika. Şunun karakterimi arıyorum.
Aga benim Nitam'ın özel güç var.
Arkadaşlar Ahmet'le biz anlamadık ama benim
Son tur bence bunu oynayalım.
benim şu bu, bu, bu karakterimde Ahmet'le biz anlamadık ama oyuna para da yatırmadık biz. Biz yatırmıyoruz günah girdiği için ama bende bu ikisi de var.
Evet. Evet neden? Biz de bilmiyoruz. Son turumuzda oynayacağız.
Ben de bilmiyorum. Son elimizi de oynayacağız ve sonra kapatacağız.
Evet.
Şöyle Edgar'ı da hemen bulalım ve Mayın.
Abone olmayı unutmayın yine diyorum. Ne olur abone olun, ne olur. Bizim için ya da ünlü olmak istiyoruz biz, değil mi?
Ahmet ne diyorsun ya? Arkadaşlar benim kuzenim biraz böyle biraz sessiz konuşalım Ahmet. Bu tur annemler girerse görürsün kapıya.
Biraz sessiz konuşuyoruz şimdi. Değil mi?
Annem, annemler şu an yattı ve uyudu, daldılar yani. Aldık Ahmet'ten onları.
Arkadaşlar bu arada e, e, biz çok güzel oynuyoruz ama böyle bir sorun var. Ben Kaan'ın telefondan hiçbir zaman oynayamıyorum.
Evet biz böyle böyle ikimiz de birbirlerimizden oynayamıyoruz.
Evet. Telefonlarımıza... Evet. Çok güzel. Yemedim mi o Piper'ı?
Aynen.
Yine oynayalım mı?
Tamam hadi bir tur daha oynayalım.
İyi geldi.
Tamam.
Yumurta.
Bana da yumurta. İkimizde de ikimizde de yumurta var.
Kaan'a da yumurta.
Ahmet açtı Süper Ender'den.
Ne çıkıyor?
Sonra da benimki.
Yarışmamız Yaşar.
Ve ha.
Mükemmel bir atlayış.
Şimdi de benimkini açacağım.
O. Ne geliyor?
Ender'den neyinki çıkıyor bana mutasyonu?
Buka.
Oh.
Buka'nın çıktı. Yine oynayalım. Colette'le oynamayı özlemişim uzun zamandır.
Ya ben de Edgar'la oynuyorum.
Evet.
Oynamayı özlemişim.
Kaan sürekli Shrek alıyor.
Sen benimkinden al. Tamam. Arkadaşlar biz Ahmet'e Ahmet'e sır söyledik de birbirlerimize. Arkadaşlar ikimizin sınıfında da çok gıcık bir kız var.
Evet.
İnanılmaz gıcık kapıyor. Böyle yapıyor. Değil mi Ahmet?
Benimkinde yok ama bu çocuk galiba uyduruyor.
Benimkinde var var. Arkadaşlar bu arada eğer bizi takip etmek isterseniz şu link şeyinden bizi bize katılabilirsiniz.
O şu Emz'e çok güzel daldım ama öldüremedim. Edgar yememi çaldı. Ya da ben onunkini çaldım. Ne ne?
Git öldür Ahmet sen öldür.
Ya em, ben Emz'i hiç sevmiyorum. Çok kanser. Değil mi? Crow, sonra Em, sonra Em, Damirak.
Arkadaşlar ben Ahmet, şimdi Ahmet şurada olsun Ahmet.
Çok kanser.
Ahmet iki dakikaya geliyor.
Ne olur abone olun ya. Bizi burada alıyoruz ha.
Arkadaşlar Ahmet bazen tek tek çiftlerde ölüyor. Çünkü Ahmet adamlara hiç korkmadan dalıyor.
Evet ben dalıyorum öyle. Bismillah Kaan gibi şöyle beklemiyorum. Ben dalıyorum. Şimdiki gibi.
Ahmet dalma çocuğu neredeyse artık.
Bazen ama geriye gidiyorum canım azalınca.
Evet ama şimdi yine öleceksin sen büyük ihtimal.
Bence git, ölmeyeceğim. Bak nasıl ölüyorum arkadaşlar.
Ölürsen geri dön.
Burada diye öleceğim şimdi. Ee, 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 ee.
Dur Ahmet ben o emzi alayım.
Ya ama arada sıkıştım. Aradan em sonra birileri geldi ama.
Arkadaşlar bana da dalıyorlar da ben de öldüm ya. Oradakileri kim alırsa o şanslıdır vallahi.
Şimdi arkadaşlar kapıyoruz.
Bay bay.
Hazır olun. Arkadaşlar ve
Bay bay. Çok güzel bir videoydu. Ben de çok beğendim. Ahmet de çok beğendi. Bize abone olabilirsiniz.
bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz ve ve bay bay diyoruz. Bay bay.
Ve, ve videoyu kapatıyoruz. Bay bay.
Çok güzel olmadı mı? Devam ediyor.